Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Airsoft oynuyoruz. Şimdi hedef tahtamız var. Göster orayı. Hedef tahtamız var. Hedef tahtasını çıkacağız.
Göründü ve sobelendi.
Tabii ki de gerçek orijinal Airsoft silahı değil.
Hayır, sobelendi.
Sahte. Şimdi atış yapalım. İlk önce ufak bir eğitimimiz var. Maç yapacağız sonra.
Nerede olduğunu biliyorum ama söyle.
Hep herkes tek yapacağız.
Çünkü Sayar saymaz çok.
Hedef tahtasını niye? Çok Okey, tamam.
Tamam, gördüm zaten. Şimdi ben sayıyorum.
Aa, bana geliyor.
Vallahi.
Vallahi.
Oğlum çocuk çekil çekil video çekiyor. Bok gibi gidiyor ha. Arkadaşlar bazen arkadaşlar bazen ateş etmiyor.
P U B G grubu.
Bilmiyorum, bazen yeni aldım da silah sorun olabiliyor. Ama uzaktan bir beş metre mesafeden deniyor.
Bu arada onlar belemek yok bu arada.
Arkasında boş olmadığı için bir boku var.
Çok dikkatli bak, az önce baktı.
Evet arkadaşlar, bu arada burada da bir Ege var.
üç şarjörümüz var. üç şarjör var. iki, iki tane.
Evet, böyle iki tane.
iki mermi kaldı. Silahın içindekiyle de üç.
Kandırmıyorsun değil mi? Kandırmıyorsun değil mi?
iki, üç, dört, beş. beş metre burası falan oluyor. Burası oluyor. Atmadı yine. Attı. Kırmızı vurdu.
Nereye saydın?
Siyah.
Hayır, sobeledim, sobeledim.
Bitti evet arkadaşlar, bitti bitti.
Yeni şarjör.
Gel. Bitti, bitti. Önce bakalım, önce bakalım, gel. Gel, önce kaç tane vurmuşsun? Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar şunu şunu saymıyoruz. Şunu ben test yok bekle.
Tamam, şimdi sıra bende.
Şuralardan vurmuşum. Şu mavi noktadan vurmuşum. Şuradan vurmuşum. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. sekiz tane hedefe isabet ettirmişim.
Evet, şimdi bende.
Yok, biraz daha sana geleceğiz.
Oğlum bende ya.
Ma- maç maç yapacağız maç.
Maç mı?
Evet.
Ne maçı? Futbol mu?
Airsoft.
Ha. Birazcık yakınlaştırayım mı?
Yok, gerek yok yakınlaştırmaya. Kendi ayarında biraz.
Hayır, ben sobelenmedim.
Yine atmadı ya.
Hadi.
Tamam, attım hedefi.
Sobe. Çoktan sobelendin Eymen.
Tamam, yeni şarjör taktım, gel. Bakalım hemen. Arkadaşlar bu birazcık tutturmuşum da biraz hedefin dışlarına atmışım.
Şimdi sıra bende değil mi?
Arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra bende.
Sana birazdan geleceğiz. Biraz direkt maç yapacağız. Arkadaşlar biraz önce küfür etti. İşte sansürleyeceğim orayı ben editte. Şu mavi atmıştım ha burada. Hadi devam edelim. Let's find out.
Hiçbir canlıya ve doğaya zarar verilmemiştir.
Sar baby. Ya bu mesafeden de isabet et. Beni çek, beni çek. Arkadaşlar maalesef yani bunlar olduğu için fazla yapamıyoruz videoyu. Yusuf Dikeç. Bir de bu şarjörleri tekrar doldurması var. O zahmetli bir iş yani. Şu şarjörleri teker teker elimizle dolduruyoruz. Oo, gel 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 gel. Bak burada oradan gördüm. Tam tam şurada. Çek, doğru düzgün çek bak.
Wow!
Tam buraya attım. Of. İnşallah. Arka sokaklar Rıza Baba. Part bir.
Evet arkadaşlar, ben şu anda bunun üstündeyim Allah. Aa, bacağıma geliyor.
Ne geliyor lan?
Şey, mermi.
Geliyor mu?
Ha, geliyor.
Bir tane mermim kalmış zaten. Dur bakayım. Dur. Aa, mermi çıktı mı?
Evet abi.
Yok, çıkmadı. Atmadım. Heh, aynen bir tane kalmış zaten.
Evet.
Gördünüz arkadaşlar. Şimdi Airsoft maçına geçiyoruz. Bütün şarjörleri dolduracağız. Çantamda iki tane daha silahım var arkadaşlar. Şimdi Airsoft maçına geçiyoruz. Hadi Airsoft maçına geçelim. Arkadaşlar yeni bir eklendi aramıza. Kaan gitti maalesef. Ege. Silahını verdik. Şarjörü de var. Şarjörünü çıkar.
Eymen aşağı.
Ta- tam takmadım. Bilmiyor musun?
Vur.
Hah evet.
Bilerek geldim.
Oğlum bu sanki biraz şey ya.
İlk eğitim yapalım mı?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar beni çeksen.
Arkadaşlar şimdi ufak bir Ege için göster Ege'yi. Bu Ege için ufak bir eğitim yapacağız. Ufak bir eğitim yapacağız Ege için. Hadi o zaman video eğitimimize geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi eğitim yapacağız Ege için. Bak Ege şarjörü bu tuşla hem gösteriyor hem kendisi çekiyor hem de öğreniyor.
Biliyorum zaten.
Bu tuşla çıkar, basılı tutup lan dur. Heh. Bununla çıkarıyorsun ve şöyle takıyorsun bak dostum. Böyle taktıktan sonra böyle koyuyorsun. Bekle. Taktık varsa şarjör takılır. Böyle çektik. Sonra böyle atıyoruz, tamam mı? Eğitim bu şekilde. Hedef almayı da biliyorsundur dostum artık şöyle.
Evet.
Burada yüzünün sansürlenmesini istedi.
Bak şu göster şurayı. Bak bekle. Benim görmem lazım. Şimdi dur odaklayayım da şuraya.
Oynuyor musun hala?
Arkadaşlar tam şöyle nişan var.
He? Arkamdan geliyor Eymen.
Evet. Nişanımız tam bu şekilde. Şimdi Ege ile V S atacağız biz ikimiz.
Eymen koş Eymen.
Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Kamerayı sabitleyebilirsem. Sabitlendi mi? İnşallah sabitlenmiştir. Arkadaşlar telefonla çekiyorum, inşallah telefonum düşmez. Nerede o? Tam karşımda arkadaşlar, görüyor musunuz? Nasıl çekiyorum? Arkadaşlar biraz kötü çekiyorsa özür dilerim. Elimizdeki şartlar bu. Daha dur şöyle çekmeyi deneyeyim. Arkadaşlar şimdi daha iyisi. Tam tam karşımda arkadaşlar. Hedefim. Evet. Oy.
Evet ne yapıyor ya?
Arkadaşlar.
Age Bey yavaş koşuyor.
Arkadaşlar bir mermim kaldı. Allah mermim bitti. Şarjör değiştir, şarjör değiştir, şarjör değiştir. Reload, reload. Gel.
Sayılı, sayılmaz.
Gelmedi.
Sayılı.
Değdi.
Sen de sayılırsın.
Değdi mi?
Yes! Kazandım. Şarjörüm nerede benim? Heh, burada mı? Tamam. Oo işte.
Bekle, mermim kalıyor.
İşte bu. Ben ben şey ikisini de sığdıramayınca şey yaptım.
Dört mermim kalmış.
Direkt ben attım şarjörü.
Tamam sen de alırım, versene.
Gibi oynamıyorsun. Çok yanıma girmiyorsun. Bak bu maçta.
Hı.
Dolu içine.
Bu yeni mi?
Aha.
Eski mi bu?
Bilmiyorum ki, ikisi de aynı olması lazım.
Sen öbür silah nerede?
İstersen değişelim çantada. Evet arkadaşlar.
Tamam değiştim. Mermi ama bende.
Şarjör dolumu yapıyoruz.
Şu an sıksam mermi var mı?
Ee, var olması lazım.
Bir dakika, bir yere şöyle deneyeyim.
Sıkma. Arkadaşlar şimdi biz e, şarjör doldurup geri devam ediyoruz.
Evet, mermi çıktı.
Şarjör dolduracağız arkadaşlar. Hadi o zaman şarjör doldur.
Evet.
Başladık Ege. Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz önce kayıt kesildi, o yüzden maalesef devam edemedik. Oo. Sıyırdı. Vallahi sıyırdı. Sesini duydum, şuraya yere değdi. Tamam. Acilen banka geçmem lazım.
Kullan ne kullanayım?
Ay!
Bitti. Oyun durdu. Saymıyorum.
Şarjör şeyini yanına al. Arkadaşlar mermisi bitti.
Dolduramam.
İşte şarjör şeyini yanına al, güvenli bir yere geç. Hareket etmeyeceğim ama sıkacağım. Çekilin. Çekilin, yanlışlıkla size...
Kaç mermi alıyor?
Çan, ee, bu arada delik var ya Ege orada. Çantayla senin aranda. O deliğe attım. Arkadaşlar bakayım kayıtta mı? Yes, kayıtta. Arkadaşlar mikrofon biraz kötü olabilir. Ya bilmiyorum iyi mi kötü mü şu anda. O, yani kendi imkanlarımızla Airsoft oynuyoruz. Arkadaşlar imkanlarımız bu. Ege hadi doldur hızlı.
Oyun dursun şu.
Sen de mermini boşa harcama bak. Ben yedek şarjör aldım yanıma.
Oğlum ben sana sıkmaya çalışıyorum.
Ben işte sen bana sıkıyorsun, şarjörünü bitiriyorsun. Ben sana teker teker sıkıyorum. Sen baksana benim şarjörüme. Daha benim mermim var. Sen bir de ikinci şarjörü gör bak. İkinci şarjör full.
Kaç tane dolduruyor en fazla?
on iki.
Şu an kaç?
Bilmiyorum, dört falandır.
Sıkıyordu. Hepsini.
Üç tane.
Ne?
Benim şarjör. Üç tane kalmış. Skills yapalım. Hadi bakalım. Lan telefon gidiyordu. Arkadaşlar iyi misiniz? Allah telefon yok. Son anda kurtardım.
Ben yeme.
İyi mi? Temiz.
Göster herkese yazılımın gücünü. Lan.
Like atmayı unutmayın. Ah kılıfa ne olmuş? Ah. Hadi Ege. Ege hadi. Ege. Geç yerine.
Hadi lan sen.
Üç, iki, bir, başla. Arkadaşlar şarjör değişiyor.
Değdi.
Ya tam şarjör değiştiriyordum.
Değdi.
Değdi.
Bir bir mi?
Evet. Ya oğlum tam şarjörde.
Tam nereye geldi?
Ya bir hava geldi. Bir tükürük gibi bir şey geldi. Bacağıma falan geldi.
Ha.
Şurama falan geldi. Bilmiyorum nereden.
Kaç mermi kaldı? Tahmini iki mermi harcadım. Aman aman. Altı, yedi tane mermi var.
Şarjörden çıktılar.
Oha! Kafalar içi.
Şarjörleri değişik mi?
Yok yok.
Neden?
Kanka! O neydi? Üç üç. Üç üç. Aa kanka vallahi acıttı.
Mermini harcama bak.
Tamam bir kurşuna sıkacağım.
Ağzına yapıştırırım seni.
Tanıyorum az yine mi?
Ne?
Şişe nerede?
Önüme sürebilir miyim?
Orada.
Hayır. Ben buradan sokayım yani. Hayır sen duramazsın. Neredesin oğlum?
Dört üç. Emir. Emir gol sevinci.
Evet arkadaşlar, şarjör dolduruyoruz.
Hadi Aslan Emir. Gel ağzına sıçarım. Ya sık. Allah o ne? Allah çocuk. Çalım atmadan gol yok. Arda gel. Birazdan. Çalım atmadan gol yok. Evet. Öyle lan devam.
Doldurdun mu? Kaç mermi var şu an?
Doldurdum. Bilmiyorum.
yirmi falan var mıdır?
Ya Ege nereden biliyor?
El var. Ya biliyorum. Kapalı lan şaka. Sana layık dostlar. Quaresma.
Oha.
Herkese yazılınca.
Ege! Ege! Ya oğlum ciddi oynayacaksan oyna. Başla.
Beşte yer değişme var.
Başla.
Saymam.
Bitti. Başla dedim.
Hadi biraz oynayın. Oynanmadı hiç.
Lan. Aa! Abi. Lan şarjörüm ne ara bitti? Sigome. Aa, şarjörüm bitmiş. Değiştirelim onu arkadaşlar. Ki ah. Nasıl? Ne oldu?
Ya nasıl yok abi?
Sekti.
Aynen, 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 aynen bahane.
Doldur o zaman.
Bir şey yapmadım.
Hızlı doldur sen de. Savaş anında şarjörün biterse hızlı olman gerekiyor. Arkadaşlar bir şarjörüm, iki mermim kaldı. Şişeyi at. Ege, şişeyi at. Tamam, ağzını kapat, şişeyi at. Bana doğru at şişeyi. Kapağını takıp. Lan. Allah. Tamam. Al. Arkadaşlar, şarjör dolduracağım. Oo, güvenli bir yere geldim. Oturdum. Beni göre görüyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Arkadaşlar bütün mermimiz bitti. Yani Airsoft videosu sona erecek birazdan. Çünkü mermilerimiz bitti. Yani direkt mermi kalmadı arkadaşlar. Şöyle öyle söyleyeyim yani. Doldurayım da mermimi. Hızlı olmamız gerekiyor Airsoft anında. Rahatça. Silahım belimdeymiş lan. Lan bir tane mermi düştü. Allah kahretsin. Bir tane mermi düştü. İlk bu ufak şarjörü şey az mermili şarjörü takayım, sonra full dolu şarjör takarım. Ah, kamera sabit mi? Sabit bende. Ayrılık.
Hızlıca yerine koş. on saniyem var.
Lan.
on saniyem var, yerine koş.
Tabancayı al.
Ay çok korktum. Sanki içinde mermi var da.
Oğlum sen bütün mermileri almışsın.
Kanka. Bak. Bir şarjörüm burada. İkinci şarjörüm. Lan ikinci şarjörüm nerede?
Orada bir şey düştü siyah. Bak bak.
Nerede?
Bak orada.
Şarjörüm düşmüş arkadaşlar. Hah burada. Bir tane şarjör bu.
Ama eşit olmuyor. Birazcık ver cebime var.
Senin şarjörüne bakayım.
Bir dakika.
Al şu şarjörü. Şunu al.
Bir, iki, üç tane var.
Şu şarjörü al.
Tamam. Bu ikisi benim yani.
Evet.
Tamam, benim şarjörü al mısın?
Ha?
Bu benim.
Bu benim de. İstersen o ikisini bana ver.
Olsun. Yok direkt tamam.
Bu, bunu sen al. Bu full.
Yok gerek yok. Ben de istiyorum.
Tamam. Hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar. Değdi mi? Aa, şarjörüm bitiyor. Arkadaşlar şarjörüm bitmek üzere. Hayır. Mermi lazım, mermi lazım. Çok acil mermi lazım. Mermi düşürmüştüm. Şuralara bakmam gerekiyor. Bir tane düşürmüştüm ya. Nerede? Allah. Uf, mermi lazım. Çok acil. Ah, bir tane buldum. Ha, bir tane bile olsa iyidir ya. Bir tane bile mermi çok iyidir arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar dalmaya gidiyorum Ege'ye doğru. Ege'ye doğru dalacağım. Bak isabet ettiremez o. O kolsuz. Dedim isabet edemez. Emir çık oradan. Lan mermim bitti. Ah hayır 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 hayır.
Arkadaşlar şarjörlerimin mermisi, şarjörümün mermisi bitti. Acilen mermi bulmam gerekiyor. Acilen, acilen, acilen. Ha!
Sıktım.
Gelmedi vallahi hissetmedim. Şarjörüm bitti herhalde. Ya da sen isabet ettiremedin. Şarjörüm bitmiş. Yerden mermi toplayacağız. Arkadaşlar orada bolca var, ben bolca sıktım mermi.
Bravo.
Ya ittirmesene oğlum kamerayı.
Başla. Başla Emir. Bekle. <laughs> Sıktım. Sıktım.
Emin misin? Aa!
Ama sıktım.
Aa! Ege ya acıtıyor, yapma. Acıtıyor oğlum.
Ege vermeyin.
Arkadaşlar.
Annem.
Acıtıyormuş değil mi? Gel bakayım. Gel gel. Daha videoyu editleyeceğiz.
Arkadaşlar burada ufak bir tartışma çıktı, o yüzden kaydı kapattım.
Değil mi?
Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Değil mi? İşte böyle acıtıyor.